Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yani videomuzda Dubai çikolatası deniyoruz. Hani ilk defa yiyorum. Tabii Ankara'dan aldık yani. Uh. Böyle bir şey. Anne biz küçüğünden aldık. Ben yapayım. Oğlum. Anne şunu açsana.
Kıracağım mı şimdi bunu ortadan ikiye?
Evet, kıracağım. Çok merak ediyorum. Tabii ki önemli olan taddır arkadaşlar. Görünüşüne aldanmayın.
Hı.
Uh, ah, elim aldı.
Buraya.
Uh, ah. Evet, yırtıyor. Yır, yırtılmıyor.
Ortadan böyle. Heh. Evet. Dur çekelim yavaş.
<laughs>
Hareket ettirdin.
Oy, çok
Güzel mi?
Ama elim pislendi.
Ne oldu eline? Hani elinde bir şey var.
Ama çok tatlı. Güzel dedi.
Bitir bari.
Anne peki ya ben bunu...
Bitirmeyeceksin mi? Isır.
Hmm.
Güzel mi? Vay be, Emre Türken verdin demek yüz elli liraya bir çikolata.
Buradan oraya yürüdüm ya, düşünsene. Uykudan uyandırdı götürdü. Kaç defa söyledi bunu.
Evlat başka bir şey işte.
Babam rüya sanmış.
<laughs> Ben rüya sandım. Rüyamda söz verdim sandım.
Bitir artık, çok kayıt, kayıt doldu. Hafızası doldu.
Onlar. Tadı mükemmeldir. Orada bir şey var.